Değerli izleyiciler, Yerel Seçim iki bin on dokuz programından tekrar merhabalar. Programımızın ikinci bölümündeki konuğum Cumhur İttifakı AK Parti Sarıyer Belediye Başkanı adayı Sayın Salih Bayraktar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tüm izleyenlerimizi yediden yetmiş yediye sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun efendim. Ee, Sayın Bayraktar, siz tabii Sarıyer'i konuşacağız ama siz de e, doğma büyüme Sarıyerlisiniz diyebiliriz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu e, tabiri üç kuşaktır Sarıyerlisiniz.
Üç kuşak.
Tabii partinizin Sarıyer İlçe Teşkilatı'nda da görev almıştınız. E, şimdi de belediye başkanlığına talipsiniz. Sarıyer için yola çıktınız. Sarıyer tabii İstanbul'un en güzide ilçelerinden biri. Boğaz'ın incisi diyoruz. İşte Kilyos'tan başlayıp e, Aşiyan'a kadar uzanan bir sınır. Neredeyse Boğaz'ın e, çok büyük bir kısmını kaplayan, e, Karadeniz'e kıyısı olan özel bir e, ilçe diyelim Sarıyer'e. Siz hem bir Sarıyerli olarak hem de bu ilçeyi yönetmeye talip olarak e, yola çıkmış bir belediye başkanı olarak ve uzun süredir de sahadasınız biliyorum, çalışmalar yapıyorsunuz. E, nasıl bir Sarıyer görüyorsunuz? Sarıyer'in ihtiyaçları noktasındaki tespitleriniz neler?
Yeşiliyle, mavisiyle, tarihiyle, medeniyetiyle, kültürüyle Sarıyer biraz önce ifade ettiğiniz gibi sadece İstanbul'un incisi değil, bana göre dünyanın incisi bir ilçemiz. Ee, Sarıyer'in muhteşem doğasından biz Sarıyerliler olarak ne kadar faydalanabiliyoruz? Bu güzellikler de olduğu gibi yerinde durmuyor. Bakım istiyor, emek istiyor, gönülden hizmet istiyor. Sarıyer sevdamı bu akşam anlatmaya kalksam bu program bize e, yetmez. E, hepimizin hayali huzur ve gelecek endişesi olmayan, bütün sorunları çözülmüş bir Sarıyer.
Hı hı.
Tarihin ve medeniyetin aynası olan Sarıyer'imizde kilise, sinagog ve camiyi yan yana görebilirsiniz. kırk yıllık, elli yıllık arkadaşlıklar da kurabilirsiniz. Böyle bir yer Sarıyer. Ben Sarıyer'de doğduğum zaman komşularımız Ermeniler, Rumlardı. Bunlarla gayet güzel komşuluk ilişkileri, arkadaşlıklar geliştirdik ve bu ilişkiler hala devam etmekte. Bizim mahallemizde hala kilisenin çanı çalar. Bundan da kimse rahatsız olmaz. Bu farklı kültürlerin bir arada olması bizim için çok büyük bir zenginlikti.
Hı hı.
Çok büyük bir nimetti. Biz böyle zengin bir kültürde yaşadığımızdan dolayı kendimizi iltimaslı hissediyoruz. Ve biz bu kültürü, bu zenginliği bizden sonraki nesillere de aktarabilmek gibi bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluk bilincini taşıyan bir kardeşiniz olarak bugün Sarıyer Belediye Başkan adayım. Sarıyerli hemşerilerimin belediye başkan adayı olarak huzurundayım.
Tabii biz Sarıyer'i hak ettiği yere e, getirmek istiyoruz. E, Sarıyer gerçekten bakım istiyor, emek istiyor. Bu muhteşem coğrafya olduğu gibi gerçekten yerinde durmuyor. Biz buna talibiz.
Hangi noktalarda ihtiyaçları var Sarıyer'in, eksiklikleri var sizin e, pencerenizden baktığınızda?
Dört buçuk yıl önce göreve geldiğimizde kanaat önderlerimizle görüştük, muhtarlarımızla görüştük, e, vatandaşlarımızla görüştük, saha analizlerini yaptık ve Sarıyer'in meselelerini masaya yatırdık.
Hı hı.
Bu meseleleri dört ana başlıkta topladık.
Hı hı.
Sarıyer'in en önemli meselesi mülkiyet ve imar meselesiydi.
Evet.
İkinci olarak ulaşım ve otopark. Üçüncü olarak spor ve gençlik, gençlik ve spor. Dördüncü olarak da eğitim ve istihdam. Beşinci olarak da buna ilave olarak da sağlık hizmetlerinden yetersiz bir ilçe durumundaydı. Öncelikle sağlıktan başlayabilirim. Sağ, geldiğimizde gerçekten hastanemiz yoktu. Sağlık hizmetlerinden yetersiz bir ilçe durumundayken kırk dört ünitelik ağız ve diş sağlığı merkezimizi Cumhuriyet Mahallemizde açtık. Şu an her gün bin hasta burada tedavi oluyor, hizmet alıyor. Hemen akabinde Çayırbaşı'nda üç yüz elli yataklı seksen dokuz yoğun bakım ünitesi, on beş ameliyathanesi olan sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin en modern hastanelerinden bir tanesini Sarıyer'imize kazandırdık. Bu hastanemizde her gün iki bin yüz poliklinik, bin yüze yakında acil hastası tedavi olmakta, elli ile altmış arasında ameliyat yapılmakta.
Hı hı.
Diğer taraftan yedi yüz yetmiş yataklı hastanemizin Huzur Mahallemizde inşaatı devam ediyor. Sarıyer adeta bir sağlık merkezi haline dönüştü. Sarıyer'in en önemli meselelerinden biraz önce ifade ettiğim gibi birisi mülkiyet meselesiydi.
Evet, yani şimdi tam buraya girecektim.
Bugün
Şimdi Sarıyer deyince işte hep Boğaz aklımıza geliyor. Biraz önce programı açarken ben de öyle ifade ettim ama bir de diğer e, madalyonun diğer tarafı var. Yani Sarıyer'de dezavantajlı bölgeler var. İşte imar sorunlarının, mülkiyet sorunlarının, sizin de dediğiniz gibi çarpık yapılaşmaların, gecekondulaşmanın yoğun olduğu yerler var. Örneğin Ferah Evler var, Pınar Mahallesi var, işte Emirgan, Reşit Paşa gibi bölgeler var. Buralarla ilgili ben hem yol haritanızı öğrenmek istiyorum. Hem kentsel dönüşüm bekleyen, imar planları bekleyen, mülkiyet bekleyen bölgelerle ilgili nasıl bir planınız var?
biz e, göreve geldiğimizde e, bu meselenin geçmişini şöyle bir inceledik. Ve bu mesele çok suistimal edilmiş.
Siyasetçiler tarafından arka bahçe olarak kullanılmış, zaman zaman e, suistimal edilmiş ve bir korku siyaseti yapılmış ve kimse de çözüm üretmemiş. Baktığınızda vaatler verilmiş, hatta elimizde bunlar var. iki bin dokuz yerel seçim öncesinde vatandaşa mektuplar gönderilmiş. İşte oyunuzu verirseniz tapunuzu vereceğiz. Bu çok etik ve ahlaki değil. E, maalesef e, bunlar yaşanmış. Biz göreve geldiğimizde derhal teknik bir ekip oluşturduk. Çalışmaları başlattık. Ve bu çalışmaları biz gizli yaptık. Neden gizli yaptık? Çünkü mağduriyet üzerinden siyaset yapmak etik değil, ahlaki değil. Ve bir de şunun için gizli yaptık. Şimdi bir şey yapıyorsunuz ve bunu karalamaya başlıyorlar. En doğru işi yapın, bunu karalamaya başlıyorlar. Biz bunları Sarıyer'de yaşadık ve yaşıyoruz da. Biz muhalefette olmamıza rağmen Sarıyer'e nasıl hizmet edebiliriz? Nasıl katkı sunabiliriz? Nasıl fayda sağlayabiliriz? Hep bunun peşinde koştuk. Bunun gayreti içinde olduk. Mülkiyetle ilgili gerçekten kırk yıldır bu mesele çözülmek isteniyor. bin dokuz yüz seksen üçte rahmetli Özal iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı bir yasayla tapu tahsis belgeleri verdi vatandaşlara. Maalesef bin dokuz yüz seksen beş yılında doksan milletvekiliyle birlikte Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ve iptal edildi.
İptal edildi, evet.
Biliyorsunuz burayı.
Hı hı.
Daha sonrasında e, iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı yasayla verilen tapu tahsis belgelerinden doğan bazı haklar vardı. Bu süre iki bin on beşte doluyordu.
Hı hı.
Biz tekrar girişimde bulunduk. iki bin on sekize kadar bunu uzattık. Daha sonrasında iki bin yirmi üçe kadar bu süreyi uzattık. Fakat bu çözüm değil. Maalesef e, bununla ilgili işte Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gönderdiler. Ama maalesef e, orada da şunu size açıklayabilirim. Kendi gönderdikleri,
Meclis, Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gönderdikleri.
evet, Büyükşehir e, Meclisi'ne gönderdikleri planı, plan değil aslında, bir paftayı plan diye Büyükşehir'e gönderdiler. Ve Büyükşehir Hukuk Komisyonu'na bunu gönderdi.
Hı hı.
Hukuk Komisyonu da istinaf mahkemelerine taşıdı. İstinaf mahkemeleri Sarıyer Belediyesi'nden savunma istedi. Bakın şu an size okuduğum Sarıyer Belediyesi'nin savunması bu. Sayın bilirkişiler, Sarıyer bölgesinin sit alanı olduğu ve bu bölgede iki bin dokuz yüz seksen bir tire üç bin iki yüz doksan sayılı ıslah imar planı uygulamasının yapılamayacağı gerçeği atlayarak söz konusu uygulamanın ıslah imar planı uygulamasıymış gibi değerlendirmelerde bulunduğu gözlenmiştir. Yani buradan şunu diyor, biz işte acemilik yaptık, anlayamadık, böyle bir planı yaptık. Daha sonrasında da Bölge sit alanı kapsamında olduğundan söz konusu alanda herhangi bir ıslah imar planı yapma imkanı bulunmamaktadır. Biz evet. İlçe meclisine bu planı getirdiklerinde plan değil zaten, bir paftayı plan diye getirdiler. Dedik ki yapmayın. Yazıktır, günahtır. İnsanımızın duygularıyla, hassasiyetleriyle oynamayın, sömürmeyin, aklıyla alay etmeyin. Biz Danıştay kararını da getirdik. doksan sekizde iki bin dörde kadar e, süren altı yıllık bir mahkeme sürecinde Kartal'da aynı uygulama yapılmış. Danıştay bununla ilgili karar vermiş. Danıştay'ın kararını da önlerine koymamıza rağmen bunu yaptılar ve Büyükşehir'e gönderdiler.
Peki efendim, bundan sonra ne olacak? Sizin yol haritanızı öğrenmek istiyorum.
Şimdi bizim yol haritamız, bizimki zaten imar barışı bunların hepsini çözüyor şu an.
Hı hı.
İmar barışı, bakın tabii imar barışı bunların hepsini sadece iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı yasayla verilen tapu tahsis belgelerini değil, tümünü çözüyor imar barışı.
İmar barışına dahil edildi sonradan, değil mi? Bazı bölgelerde. Hı hı.
Yani hem arsayı hem binayı yasal hale getiriyor.
Evet.
Şimdi diyelim ki e, tapu tahsis belgeniz var. O binada, yapmış olduğunuz binada biraz fazlalığınız varsa o tapu tahsis belgeniz zaten geçersiz oluyor.
Hı hı.
E, ama imar barışıyla bunların hepsini yasal hale getiriyorsunuz. Biz tabii çalışmaları yaparken mevcut e, durumu nasıl avantaja çevirebiliriz? Hı hı. Geçmişte yaşanan olumlu olumsuz deneyimleri doğru değerlendirdik ve mevcut durumu avantaja çevirmek, yasal hale getirmek, kayıt altına almak. Veri çok kıymetlidir. Çok değerlidir. Yarın bir dönüşüm yapacağınız zaman elinizde veri olması lazım. Veri yoksa bunları gerçekleştiremezsiniz. Onun için biz çok kıymetli bir yasayı Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, Sayın Başbakanımız e, Binali Yıldırım Beyefendinin katkılarıyla, Çevre ve Şehircilik Bakanımızın ciddi gayretleriyle, e, istişarelerle gerçekten çok kıymetli.
Hı hı. Yani aslında imar barışı Sarıyer'deki mülkiyet sorununun e, çözecek büyük ölçüde diyorsun.
İmar barışı sadece Sarıyer'i değil, Türkiye'nin meselesini çözüyor.
Hı hı. Evet, mutlaka ama evet, Sarıyer'deki o problemli noktaları.
dokuz milyon beş yüz bin müracaat var. Bu ne demektir? Türkiye'nin meselesi demektir. Yani neredeyse Türkiye'nin e, meselesi olmuş.
Evet. Hı hı.
Eğer bu yasa çıkmamış olsaydı evinizde bir tadilat yapacaksınız, banyonuzu değiştireceksiniz, yapamayacaktınız. Bunu gayri yasal bir şekilde yapacaktınız.
Evet.
Biz e, bütün binaları yasal hale getirdik ve kayıt altına aldık. Bu çok önemli yani.
Evet. Peki Sayın Bayraktar, şimdi ulaşımı konuşmak istiyorum.
Buradan e, bu birinci adımdı. Yalnız ikinci adıma e, gelelim. E, bu İmar barışı e, birinci adımdı. Bundan sonraki e, adım e, tapuların alınma adımı. E, nasıl olacak bu? En son e, Sayın Başkanımız Binali Yıldırım Bey e, ilçemize ziyarete geldiğinde şu açıklamayı yaptı. Aynen şöyle, şu ifadeyi kullandı. Bu arsalar sizin arsalarınız, bu evler sizin evleriniz. Emek vermişsiniz, çilesini çekmişsiniz, çamurunu çiğnemişsiniz. Buraları en makul fiyattan alacaksınız dedi. Olay bitmiştir. Burada şimdi rayiç bedelle ilgili kafalar karıştırılıyordu. Sayın Başkanımızın bu açıklamasından sonra da bu olay netleşmiştir, e, nokta konmuştur.
Evet.
Biz artık e, mülkiyet üzerinden e, kimse siyaset yapmaya kalkmasın. Biz bu defteri kapattık e, ve gerçekten e, önemli bir e, yasayı çıkarttık. Halkımıza, milletimize hayırlı olsun diyorum.
Evet. Peki efendim, siz de biraz önce Sarıyer'in genel ihtiyaçların tespitleriniz noktasında ulaşımı da söylemiştiniz. Ee, ben de bir gazeteci hem de bir Sarıyerli hemşeriniz olarak sorayım o zaman bu e, konuyu, bu başlığı. Özellikle yaz aylarında işte Kilyos ve Sarıyer köylerindeki malum piknik e, alanları var. Sahillere, e, o kısımlara yoğun akış oluyor. E, Çayırbaşı Tüneli, orman yolu tıkanıyor. Herkesin, bütün Sarıyerlerin genel şikayetleri. Ben de size aktarmış olayım o zaman.
Evet.
E, sizin bu noktada çözümünüz var mı, önerileriniz var mı?
Tabii biz damdan düşeniz. Sarıyer'in dokusunu avcumuzun içi gibi biliyoruz. Ee, bu nedenle e, biz gençliğimizde Taksim'e, Eminönü'ne, Şişli'ye, Beşiktaş'a gideceğimiz zaman İstanbul'a gidiyoruz derdik.
<laughs> Değil mi?
Aynen ifade böyleydi.
Evet.
Metroyu Hacı Osman'a kadar getirdik.
Hı hı.
Sarıyer Çayırbaşı Tüneli'ni yaptık. Bu tünel neredeyse Bolu Tüneli'ne eşdeğer bir tünel. Biliyorsunuz Bolu Tüneli on iki tane hükümet eskitti ve yapılamadı.
Hı hı.
Az da patates deposu yapıyorlardı. Sarıyer'de böyle bir tüneli sessiz sedasız hizmete açtık. Şimdi bu tünelin Kilyos ayağı olacak.
Hı hı.
Evet. Diğer taraftan
Çünkü tünelden çıkıp işte yukarıya mesela işte Maden Mahallesi'nde işte köylere ulaşmak sıkıntılı, dar sokaklardan geçiliyor.
zaman zaman yerin üstü tabii tabii onun tabii devamı olacak.
Evet.
Şu an Çayırbaşı Sarıyer Tüneli'nin e, Kilyos'a devamı olacak. Hı hı. Diğer taraftan Ayaza, Balta Limanı, Dolmabahçe.
Hı hı.
Bu tüneller olacak. Ee, Aşiyan Rumeli Hisarı füniküler hattı. Bu projemiz var ulaşımla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Hacı Osman Çayırbaşı metro projemiz var.
Hı hı.
Bu projeler yapıldığı zaman İstanbul Sarıyer'e gelmiş olacak. Sarıyer İstanbul'un merkezi olacak diyorduk ya, İstanbul'a gidiyoruz.
Evet.
Bu sefer İstanbul Sarıyer'e gelmiş olacak.
Hı hı.
Ulaşım kolaylaşacak. Ulaşımı kolaylaştırmak için tabii otopark da burada çok önemli.
Evet.
Ee, biz
Metro istasyonlarına yakın özellikle değil mi?
evet bizim e, kesinlikle e, bizim üç tane tünel otoparkımız var.
Bu park et, devam et güçlendirmek adına. Hı hı.
Emirgan Korusu'nun altında bir tünel otoparkımız var. Ee, İstinye Koru Mahallesi'nde bir tünel otoparkımız var.
Hı hı.
Bir de Sarıyer merkezde tünel otoparkımız var.
Hı hı.
Sadece tünel otoparklarla kalmayacağız tabii. Semt otoparklarını da yapacağız. Otopark e, Sarıyer'de ciddi bir sorun. Zaten trafiği sıkıştıran e, en önemli unsurlardan bir tanesi de otopark problemi. İnşallah ulaşımı e, bu projelerle e, kolaylaştıracağız, rahatlaş, rahatlatacağız. E, Sarıyerli her yere rahat bir şekilde ulaşabilecek ve Sarıyer'e kolay bir şekilde gelinebilecek inşallah.
Evet efendim, şimdi bir de biraz da turizmi sormak istiyorum. Şimdi Sarıyer tabii ki Karadeniz'e de kıyısı var, güzel kumsalları var. E, Sarıyer'in geçmişinde de turizm önemli bir yere sahip. Burada bir ivme kazandırmak adına neler yapmayı planlıyorsunuz?
Hemen ilave olarak ulaşımda hem de turizmi canlandırma adına da e, Kilyos Kağıthane Demiryolu, tarihi bir demiryolu var.
Tarihi demiryolu, evet.
Bu e, demiryolunda inşallah e, hizmete açacağız, ihya edeceğiz. E, tarihi eserlerin ihyası var. Rumeli e, Feneri Kalesi var.
Hı hı.
E, Garipçe Kaleleri var. Bunları ihyası e, e, bizim projelerimiz arasında var. E, tabii Sarıyer'i e, biliyorsunuz geçmişinde turizm e, merkezi bir ilçemizdi. E, sayfiye yeriydi. Hatta benim doğduğum ev, e, baba evi, e, annemler babamlar e, yazlıkçılara verirlermiş. E, Garipçe'ye yazlığa giderlermiş.
Biraz da.
Oradan gelir e, elde edil, ederlermiş. Böyle e, Sarıyer böyle bir coğrafyaydı. Biz tabii Sarıyer'i bu eski günlerine e, döndürmek istiyoruz. Tarihine kavuşturmak istiyoruz.
Evet, Sarıyer şimdi Sarıyer deyince tabii aslında İstanbul'un da önemli bir balıkçılık merkezi, değil mi?
Evet, evet, evet.
Siz de balıkçı bir aileden geliyorsunuz, bu konuya da vakıfsınız.
Tabii, tabii. Tabii.
Acaba burada ve nasıl ekonomiye katma değer kazandırılabilir bu başlıkta, balıkçılıkta?
Şimdi tabii gerçekten iyi de bir denizciyim aynı zamanda. Ee, balıkçı ailenin çocuğuyum. Biz çocuktuk, babamızın balıkçı teknesi vardı. Ee, bu balıkçı teknesine binip çıkmak için de ufak sandal var.
Hı hı.
Ee, üç metre boyunda bir sandal. <clears throat> Kürekli sandal tabii. Biz çocuktuk. Bu sandal çok kıymetliydi. Buna patalya derdik. Bu patalya ile biz e, balık tutardık. Avcılığı öğrenirdik. Tuttuğumuz balığı satardık. Ticareti öğrenirdik.
Ticaret.
O patalyayı arkadaşlarla gücümüz yetmezdi, kaldıramazdık. Karaya çekerdik. Birlikte dayanışmayı, yardımlaşmayı, takım olmayı öğrenirdik. Temizliğini yapardık. Ekmek teknesine hürmeti bize öğretti.
Hı hı.
Bakımını yapardık, boyasını, macununu, sanatı öğretti. Bakın bir patelya bize neleri öğretti. Tabii e, Sarıyer gerçekten balıkçı köyü. E, hatta geçmişinde, tarihinde biz e, çocuktuk. Uskumru vardı.
Evet.
Uskumruları çiroz yapardılar. E, maalesef bugünler e, geride kaldı.
Hı hı.
E, biz Sarıyer'de bir balıkçı e, pazarımız yok. Balık pazarımız yok.
Hı hı.
Ve e, balık pazarı ile ilgili güzel bir projemiz var. E, modern bir balık pazarını Sarıyer'e kazandıracağız. E, ve bu balık, evet, Büyükdere'de, e, Çayırbaşı Büyükdere arasında güzel bir alanda e, denize de e, kıyısı olan bir alanda e, balık pazarını inşallah inşa edeceğiz.
Büyükdere'ye galiba, değil mi? Hı hı.
Burada aynı zamanda e, balık restoranları da olacak.
Hı hı.
Yani taze balık, ucuz balık e, yiyebilecek vatandaşımızın e, balık restoran, restoranlarını da burada oluşturacağız inşallah.
Evet. Ee, şimdi Sayın Bayraktar, e, izleyicilerden de gelen sorular. Şimdi Sarıyer tabii ki e, ormanlık alanları çok fazla e, yer kaplayan bir ilçe ve dolayısıyla bu m, sokak hayvanları sorunları yüksek. Şöyle ki işte şehir merkezinden bırakılan hayvanların, ormanlara bırakılan hayvanların orada ne yazık ki kötü koşullarda yaşaması gibi bir sorun var Sarıyer'de. E, hayvanseverlerin bir takım destekleri var ama yeterli olmadığını görüyoruz. E, sizin de bir hayvansever olduğunuzu biliyorum. Bir e, Kömür isminde bir köpeğiniz var. En sonda e, projelerinizi açıkladığınız lansmanınızda da sahneye de çıkmıştı.
Evet.
E, bu konuda e, hem izleyicilerimiz de merak ediyor hem de ben de bir Sarıyerli hemşeriniz <laughs> olarak merak ediyorum. Bu konudaki projeniz ne, nedir?
Kömürün hikayesi şöyle oldu. yedi sene önce siyasette değildim. İşten e, eve geldiğimde kapının önünde bir köpek var. Fakat yaralı, e, darbe almış. Gözümün içine bakıyor. Vücut diliyle adeta benimle konuşuyor. Dedim Salih, imtihan geldi. Hadi bu imtihanı ver bakalım dedik ve e, kendisini o gün bugün sahiplendim. Kömür yedi senedir bizim ailemizin e, bir parçası. Çok tatlı. Yani gerçekten e, Yani o kadar e, sadakatli bir hayvan, e, köp köpekte bu kadar sadakatin olduğunu ben tabii hayvan sahibi olunca e, yedi yıldır beraberiz. E, muhteşem bir hayvan. Kömür sadece bizim değil, Sarıyer'in e, merkezde yaşayan herkesin tanıdığı bir maskot olmuş.
Maskotu oldu.
Herkes soruyor. İki gün kaybolduğu zaman bir tedaviye gönderdiğim zaman herkes kömürü soruyor. Biz hayvanları bir sorun olarak görmememiz lazım.
Hı hı.
Yani çünkü onlar da yaşamın e, bir parçası. Hayvanların çözülmesi gereken sorunları var. İnsanımıza hizmet ettiğimiz gibi hayvanlara da hizmet etmemiz gerekiyor. E, hayvanlarımıza doğal yaşam alanları oluşturduğumuz zaman, evet, e, şimdi bununla ilgili ciddi bir proje çalışıyoruz.
Hı hı. Doğal bir park belki, çünkü Sarıyer'de buna çok müsait. Hı hı.
Fakat e, bunu e, çok böyle detaylı bir şekilde açıklamadık. Neden açıklamadık? Suistimale açık bir konu. Biz bu projeyi paydaşlarla birlikte e, çözeceğiz inşallah.
Hı hı.
Çünkü ben yaptım oldu mantığıyla yaptığınız hiçbir proje kabul görmüyor. Ve e, paydaşlar bunu sahiplenmesi lazım, kabul etmesi lazım, tamam bu demesi lazım.
Hı hı.
Ve o zaman zaten bu çalıştığımız proje, e, üniversite hocalarıyla birlikte bu projeyi çalışıyoruz. Gerçekten model bir projeyi hayata geçireceğiz inşallah Sarıyer'de. Tabii e, bunu yapınca insanlarımız da bazen hak veriyorum. Bunların saldırganları var. Mesela sürü halinde olanların bir çete başı oluyor. Bunların da rehabilite edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah e, bunları kapsamlı bir şekilde çalışarak güzel bir projeyi üreteceğiz. Bu sorunu da sorun demiyorum. E, hayvanlarımızın bu meselesinde e, çözeceğiz. Yani hayvanlara da hizmet edeceğiz inşallah.
Bu konuya eğ evet. Bu konuya eğileceğinizin sözünü de veriyorsunuz.
Tabii tabii.
Şimdi e, son birkaç dakikamız kaldı.
Kesinlikle.
Bu, e, bu süreyi de sosyal projelerinize, özellikle istihdam başlığıyla beraber ardından da sosyal projelerinize ayırmak istiyorum. Bu konuda hangi çalışmaları yapacaksınız?
Şimdi bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Ben göreve geldiğimde e, iki yüz elli dönüm denizin ormanla bütünleştiği muhteşem bir alanı gençlik kampı yaptık.
Hı hı.
Rumeli Feneri Kilyos arasında. Bu kampın içinde yelken, kürek, kano, su sporları, kırk oyunun olduğu macera parkuru, zipline, dağcılık, okçuluk, bütün sportif faaliyetlerin, takım oyunları gibi birçok sportif faaliyetlerin yapıldığı iki yüz yirmi öğrencimizin küçük evlerde yatılı kalabileceği eğitim seminer salonları, kapalı spor salonlarının olduğu muhteşem bir kampı şu an Sarıyer'de hizmete açtık.
Hı hı.
Her gün iki yüz öğrenci Buraya gidiyor, kamp yapıyor. Belli bir kesim değil. Bütün çocuklar buraya gidebiliyor. Hiçbir ücret ödemeden. Buna entegre olarak Bilim Teknoloji Merkezi'ni yapacağız. Hı hı. Şu an bu proje tamamlandı. Yeniköy Bağlar mevkinde. Nedir bu Bilim Teknoloji Merkezi? İçinde bilim, teknoloji, ekoloji, astronomi, deney yap, yapay zeka, kodlama gibi birçok branşların olduğu, gençlerimizin almış olduğu eğitimleri hem zenginleştirmek hem uygulamalı hale getirmek adına, hatta eğlenceye dönüştürmek adına yapmış olduğumuz muhteşem bir kampüs. Hı hı. Yılda seksen bin çocuk buradan istifade edecek. İçinde çocuk üniversitesi olacak, çocuk müzesi olacak. Diğer taraftan e, havacılık eğitim ve uygulama parkı. Hı hı. E, Ayazağa'da bunu yapacağız inşallah. E, Denizcilik Eğitim ve Araştırma Merkezi ve Müzesi projemiz var. Hı hı. Biz bu projeleri tamamını gerçekleştirdiğimiz zaman Sarıyer'imiz turizmin, ticaretin, bilimin, teknolojinin, eğitimin, kültürün, sanatın, sağlığın, sporun, balıkçılığın, tarımın, organik tarımın, bilimsel tarımın merkezi olacak. Böyle olunca ne olacak? Ekonomi canlanacak, istihdam oluşacak, işsizlik ortadan kalkacak.
Artacak.
Yoksa siz sadece işte belediyeye var, belediyeye işçi alayım, orayı kadro olarak şişireyim, böyle işsizliği önleyemezsiniz.
Evet.
O belediyeyi de batırırsınız.
Evet, peki efendim.
Yani o nedenle e, biz işsizliği nasıl önleyeceğimizi de reçetelerini sizlere sunmuş olduk.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim bu keyifli sohbet için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum size de çalışmalarınızda.
Çok teşekkürler efendim. İyi günler.
Sağ olun efendim. Değerli izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.